Evet arkadaşlar, soru çözümlerimize devam ediyoruz. Bir diğer sorumuz yine coğrafi konumla ilgili. Bir sorumuza bakalım, zaten gerekli açıklamaları yaparız. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Yukarıda bazı şeylerin enlem ve boylam dereceleri verilmiş ve diyor ki hangisi yanlıştır? Bakalım. Tam ve grup vaktinin izlenme süresi en uzun Adapazarı'dır. Şimdi arkadaşlar tam ve grup nedir? Güneşin doğuş ve batışı. Şimdi şunu da bilmeniz lazım. Güneşin doğuş ve batışı neye bağlıdır? Çizgisel hıza. Çizgisel hız ekvatordan kutuplara doğru ne yapar? Azalır. Çizgisel hız ne kadar azalırsa güneşin doğuş ve batış süresi ne olacaktır? O kadar azalacaktır. Şimdi ekvatora en uzak olan Adapazarı değil mi? Ekvatora en uzak olan Adapazarı, çizgisel hız az. O zaman güneş yavaş doğacak, yavaş batacak. O zaman burada tam ve grup süresi ne olacaktır? Uzun olacaktır. Bir diğeri, Şanlıurfa'nın yerel saati en ileride. Bu 4 il içinde en doğuda olan Şanlıurfa değil mi? O zaman yerel saati en ileride olan Şanlıurfa. Bu da doğru. Basit bu zaten. Gece gündüz süre farkı en fazla Adapazarı. Şu cümleyi unutmayın. Tarih ne olursa olsun 365 gün boyunca, zaten ekinoks tarihleri çıkar mı? 21 Mart ve 23 Eylül'de dünyanın her yerinde gece gündüz eşit. O iki günü çıkarın. Geri kalan 363 gün boyunca. Arkadaşlar gece gündüz süre farkı ekvatordan kutuplara doğru gittikçe ne yapar? Artar. Mesela şu bilgiyi lütfen unutmayın. Ekvator üzerinde gece gündüz süre farkı her zaman 12-12'dir. Tarih ne olursa olsun. Tarih ne olursa olsun ekvatorda gece gündüz süresi eşittir. Ekvatordan kutuplara doğru gittikçe 13, 11, 14, 10, 15, 9, 6 ay gündüz 6 ay gece. O zaman diyeceksin ki ekvatora en uzak olan ilde gece gündüz süre farkı en fazladır. Ekvatora en uzak olan Adapazarı değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Gece gündüz süre farkı en fazla Adapazarı, doğru mu? Bu da doğru. Bir diğeri, yıl boyunca Adapazarı Antalya. Bakın Adapazarı ile Antalya aynı boylam üzerinde. Ve diyor ki yıl boyunca güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Bu yanlış. Aynı boylam üzerinde güneş aynı anda doğup aynı anda batarsa bu yıl boyunca gece gündüz eşit olması demektir. Arkadaşlar yıl boyunca gece gündüz eşit değil ki. Haziran'da gündüzler uzundur. Aralıkta ise geceler uzundur. Demek ki yıl boyunca eşit değil. O zaman bu bilgi yanlış. Peki aynı boylamda gece gündüz ne zaman eşittir? Ekinoks tarihi 21 Mart 23 Eylül'de eşittir. Ama yıl boyunca eşit olması imkansız. Başlangıç boylamına en yakın olan İzmir'dir. Arkadaşlar başlangıç boylamı İngiltere'nin Londra şehrinin Greenwich kasabasından geçiyor. Yani bizim batımızda kalıyor. Başlangıç boylamına en yakın olan il hangisidir? İzmir'dir. Bu da doğru mu? Doğru. Tekrar söylüyorum. Aynı boylam üzerinde güneş yıl boyunca aynı anda doğup aynı anda batmaz. Sadece ekinoks tarihlerinde aynı anda doğar, aynı anda batar. O zaman D şıkkı yanlış.